Yoksa <laughs> Ruhi Çenet? Dünyanın en tuhaf beş noktasına hızlı bir yolculuk. Abi çok güzel başlıklar atıyor. Çok da merak ediyorum. Ruhi Çenet vakti.
Günümüzden sadece yüz yıl önce ulaşım ve haberleşme
Kaç Ruhi Çenet? iki bin on sekiz Ruhi Çenet. Tamam, korkunç bir şey yok demek bu. iki bin on altı Ruhi Çenet. Big problem chat.
haftalar, aylar sürüyordu. Çizdiğim bu harita bin dokuz yüzlerde İstanbul'dan yola çıktığınız takdirde dünyanın farklı yerlerine gitmeniz
Aha, ben bunu çok merak ediyordum işte ya. Bak bu çok ilginç. Ben bunu hep düşünüyorum, biliyor musun? Bunu tek düşünen ben değilim değil mi?
takdirde dünyanın harita bin dokuz yüzlerde İstanbul'dan yola çıktığınız takdirde
Bak. Nasıl gidiyorlar? Ne kadar sürüyorlardı acaba?
dünyanın farklı yerlerine gitmeniz için ihtiyaç duyduğunuz süreyi aşağı yukarı
Türkiye içi ne kadar, onu da merak ediyordum.
gösteren bir haritadır. Uçaklar icat edilmeden önce Avrupa'nın çoğu yerine beş günden kısa bir yolculukla
beş gün iyiymiş lan.
gidilebiliyordu. Batı Amerika'ya gitmek neredeyse yirmi gün, Avustralya şehirlerine gitmek ise kırk gün sürüyordu. Bugünse dünyanın öteki ucu olan Sydney'e gitmek yirmi dört saat sürüyor. Ancak bugün bile asla gidemeyeceğiniz veya
<laughs> Demek Afganlar bir hafta olmadan gelmiş. Pipoci. <laughs>
hiçbir insanın ayak basmadığı yerler var.
O kadar da uzun sürmemiş.
İnanılmaz derecede ıssız veya tehlikeli veya keşfedilmemiş yerler var. Şimdi zordan imkansıza doğru ilerleyelim. Ve ben bunları anlatırken siz o an orada
Bir tane ada vardı. O var mı acaba? İngiltere'nin yakınlarında bir ada. Ee, İngiltere'nin yakınlarında böyle hiçbir şeyden haberleri yokmuş. Kimse de dokunmamış oradaki insanlar. Sadece iki kere falan gitmiş insanlar. Neresiydi? Kesin söyler. Emirhan teşekkür ederim on dokuz ay için. Emirhan abi hoş geldin. Sağ abi nasılsın? Bayağıdır gelemiyorum internet yüzünden. Çok geçmiş olsun. Hoş geldin. P P Island mı? Cu adası mı? Ha? Üzgün patates hoş geldin. Emirhan teşekkür ederim on dokuz ay için.
olduğunuzu hayal edin. İlk maddede dünyanın en izole medeniyeti var. bir. Tristan da Cunha.
Bu galiba. Deez adasıymış chat. D E E Z. Ha, Sentinel Island. Aynen öyle. Sentinel Island. Orası chat. Hiçbir şey yok.
Varlığı ilk bin beş yüz altıda keşfedildikten sonra İngiliz Milletler Topluluğu'na bağlanan ve sekiz erkek yedi kadının oraya göç etmesiyle ayrı bir yerleşim alanına dönüşen bu ada,
Kimse bırakmışlar insanları. Bunlar şey mi lan? İngilizceyi bin sekiz yüzlerdeki gibi konuşanların olduğu yer galiba.
Atlas Okyanusu'nun ortasında yer alıyor. Sadece iki yüz altmış iki insandan oluşan küçük bir nüfusa sahip.
Ora galiba bura.
En tuhaf özelliği dünyanın ulaşılması en güç yerleşim yeri olması ve aynı zamanda orada yaşayanların adayı terk etmelerinin çok güç olması.
These nuts.
Çünkü adada bir havalimanı yoktur. O yüzden dış dünyayla ulaşım sadece teknelerle adada bulunan küçük bir liman üzerinden çok nadiren
Burada yaşanır ama internet yoksa yaşanır ha. Zik çok teşekkür ederim Altay için. Hoş geldin.
Hoş geldin. İyisindir umarım. Çok çok teşekkür ederim. Cömert Nötr.
gerçekleşiyor. Ve yalnız Güney Afrika'dan yılda sekiz dokuz kez balıkçı tekneleri geliyor ve her bir okyanus yolculuğu altı gün sürüyor. Adaya en yakın başka bir yerleşim yeri iki bin kilometre mesafedeki yine bu ada kadar yalnız ve her yere uzak olan Aziz Helena Adası'dır.
Böcek olmasa giderdim ben.
En yakın ikinci yerleşim yeri ise iki bin dört yüz kilometre mesafedeki Güney Afrika'daki Cape Town şehridir. Referans için bu uzaklığın içine boyut anlamında bir buçuk Türkiye sığdırılabilir.
The fuck.
Ada sakinleri İngiliz ve Hollanda soyundan gelmekte ve adada sadece sekiz adet soy isim vardır. Yani adada akraba yedi aile olduğu için genetik hastalıklar yaygındır.
Ne?
Halkın yarısından fazlası astımdır. Adadaki insanlar o kadar izole ve o kadar yalnız ki dış dünyadan gelecek kişilere ev yapabilmeleri için gerekli arsayı bedava veriyorlar. Eğer bu adaya bir şekilde yolunuz düşerse geri dönmeniz çok güç
Teknik olarak benim şu an arsam var. Teknikle yani.
olacağı için orada geçireceğiniz birkaç ayda veya belki de ömrünüzün geri kalanında ne yapabilirsiniz bunlara bakalım.
Yani.
Öncelikle iletişim kurmanız için resmi dil İngilizce. Fakat nesiller boyunca izole kaldıkları için konuştukları İngilizce, evrensel İngilizce dilinden çok daha farklı. Cümle kalıpları o kadar başka evrimleşmiş ki başka bir dil olarak kabul edenler dahi var.
Allah Allah.
Halk yerleşik olarak sadece kuzeybatısındaki bu tek noktada toplanmıştır. Adanın bunun dışında kalan kısımlarında yaşayan bulunmuyor. İşte tüm vaktinizi burada geçireceksiniz. Sosyal tesis olarak birer okul, hastane, postane, kafe, ufak bir müze, internet kafe, iki kilise, bir küçük market, yerel bir radyo istasyonu ki haftada dört gün yayın yapıyor ve bir de bar bulunuyor.
Ne yapıyorlar ki? Kafe. Oo.
Otel bulunmadığından bir çadıra veya bir
Çok iyi. Herkes kuzenin ama. Yürüdüğün bütün insanlar senin akraban. Çok kötü.
ailenin evine konuk olmak için birkaç ricada bulunmaya ihtiyacınız olabilir. Ancak bir
Kapı şey değil mi lan? Minecraft'ta bazen kapılar bug'a giriyor, böyle yarım açılıyor ya. O, o kapı aklıma o geldi. Yarısı kalıyor ya.
konuk olmak için birkaç ricada bulunmaya ihtiyacınız olabilir.
<laughs> Amca!
Ancak bir yabancı olarak dikkatli olun.
Lag olmuş.
Ada güvenliği adadaki tek polis olan Conrad Glass tarafından sağlanmakta.
Bir tane şerif var sadece.
Neyse ki henüz hiçbir tutuklanma yaşanmamıştır. İlk gününüzde kısıtlı imkanlarla internet kafenin yavaş internetini kullanabilirsiniz. Muhtemelen internet kafede bakacağınız ilk şey adanın haftadan haftaya birkaç haber yazan tek internet gazetesi ve resmi sitesi olacaktır.
YouTube yok mu?
Ama neyse ki adada para harcayacak yer pek olmadığı için paraya neredeyse hiç ihtiyacınız olmayacak. Dünyanın diğer taraflarında olup biten hiçbir savaş, hiçbir ekonomik kriz burayı etkilememekte.
Allah Allah. Korona var mıdır lan orada?
Adada sizle beraber iki yüz altmış üç insana karşılık üç yüz sığır, beş yüz de koyun yaşamakta.
Abi nükleer savaş falan olsa bu insanlar bak her türlü insanlık yok olmaz bence ya. Yani nükleer savaş falan çıksa bunlar hayatta kalır bence.
Halk balıkçılık ve tarım yaparak geçiniyor. En çok da patates yetiştirip yiyorlar ve adanın tarım yapılabilen
Gerçi nükleer kış çökerse tarım marım yapamazlar. Hayvanlar da ölür, onlar da ölür büyük ihtimalle. Tsunami'de falan da olabilir, evet. Nükleer kış çökerse bulutlar kapanıyor ki. Sıçarlar onlar da, evet.
toprakları komünel olarak paylaşıldığı için daha iyi durumda olan ailelerin çok daha fazla kazanç elde etmesinin önüne geçilmiş.
Ölürler büyük ihtimalle, evet. Küresel etkileri var, aynen öyle.
Prison's so special to me. It's, it's so calm. We don't bolt a door or lock a door. We leave our windows open on fine days. Everyone on the harbor, we call them brothers and sisters.
Ne dedikodu dönüyordur lan orada. Çok kötü oğlum.
Buradaki zamanınızda bol bol balık tutabilir, çobanlık yapabilir, küçük golf sahasında sık sık golf oynayarak bu sporda ustalaşabilir ve yüksek volkanik dağlarında rahatça kafa dinleyebilirsiniz. Ama adanın kıyıları kayalık olduğu ve sert dalgalarla devamlı dövüldüğü için, çevresindeki okyanusun derinliği ise üç bin dört bin metre civarında olduğu için kendi imkanlarınızla geri dönmeniz imkansız.
Çok korkunç. Çok korkunç.
En az iki ay bir balıkçı teknesinin gelmesini beklemelisiniz.
Bu ne lan?
Şimdi sıra tehlikeli olduğu için asla adım bile atamayacağınız, dünya üzerindeki en iç karartıcı yasaklı bölgede.
Penguen varmış. Gidiyorum ben oraya. Konya.
iki. Çernobil'deki gizli oda.
Ha, okey.
bin dokuz yüz seksen altıda bugünkü Ukrayna'daki Çernobil Enerji Santrali, dünyada daha önce hiç görülmemiş bir felakete maruz kalmış, rutin bir gece testi esnasında tesisteki dördüncü reaktörün içerisindeki nükleer çekirdek hızlıca ısınmıştı.
Dördüncü reaktörün olduğu yer mi?
Sıcaklık o kadar arttı ki çekirdeğin içindeki nükleer yakıt eridi ve bu erimiş yakıt reaktörün kabının dibini delerek inmeye başladı. Tutulduğu kısımdan reaktörün tabanının ulaştığı beton kısma ve borulara doğru erimeye devam etti. Erimiş nükleer yakıt, kum, cam ve beton karışımı daha sonra fil ayağı olarak adlandırılacak bu nesneye dönüştü. Sovyetler Birliği reaktörden atmosfere yayılacak radyasyonu engellemesi için dünya tarihinin en büyük inşaat mühendisliği projesini uygulamaya soktu ve yarım milyon işçi ile bu reaktörün etrafını kapatacak bir beton ve çelik örtü inşa etti.
Bunu yenilediler ya. Bak işte.
Bu örtünün içinde bugün hala iki yüz ton radyoaktif koryum, otuz ton yüksek oranda kirlenmiş toz ve on altı ton uranyum ve plütonyum beklemekte. Örtünün çatısında sadece on iki dakika durmak bile sizi tam bir yıl
Oradan uranyumları alacaksın, sonra satacaksın. Nasıl? Ekonomik. Öf.
bile sizi tam bir yıllık radyasyon değerine maruz bırakır.
Sludgeman hoş geldin. Teşekkür ederim.
bin dokuz yüz seksen altıda yüzlerce araştırmacı başka bir patlamaya daha neden olabilecek nükleer yakıt sızıntısını aramak için harabeye gönderilmişti.
Sludgeman. Yep.
altı aylık arayıştan sonra araştırmacılar bu binanın altının en uç köşesindeki bir bodrumda inanılmaz derecede radyoaktif bir kütleye rastladılar. Ve uzaktan kumandalı bir kamera kullanılarak buradaki kütle olan fil
Ölmezse, kanser olmazsan satarsın.
ayağının ilk fotoğrafları çekildi.
<laughs> Radyasyondan ölmek çok korkunç bu arada.
Fil ayağı sadece iki metre uzunluğunda olsa da yüz ton ağırlığındadır. O kadar tehlikelidir ki yanında iki dakika geçirmek hücrelerinizin kanamasına yol açıp iki hafta sürecek olan aşırı baş dönmesi ve yorgunluğa neden olur. Sadece üç yüz saniye geçirmek ise oradan hemen çıksanız bile daha sonraki iki gün içinde ölümünüzü garanti etmek için yeterli olur.
Shit.
Kimse fil ayağının ne kadar tehlikeli olduğunu bilmeyen bu fotoğraftaki bu işçiye ya da fotoğrafçıya ne olduğunu bilmiyor.
Mugo bu adam fotoğrafta bile çıkamamış.
Ama az önce listelediğim zaman limitlerine göre kısa süre sonra ölmüş olmalılar. otuz yılı aşkın bir süredir o günden beri fil ayağı sıcaklığını korumaktadır ve bodrum katının beton zemini boyunca hala erimektedir.
Hı.
Tüm yol boyunca eriyecek ve yeraltı suyu ile temasa geçtiğinde başka bir patlama mümkün olacak. Fil ayağının ölümcül radyasyonu önümüzdeki
Abo. Hala sıcak olması çok korkunç değil mi lan?
yüz bin yıl boyunca bu karanlık odada kilitlenmiş olarak varlığını sürdürmeye devam edecek.
yüz bin yıl. Oha.
Eğer dünyada bulunabileceğiniz en tehlikeli yeri arıyorsanız,
Bence yani yüz bin yıl, bin yıla bulurlar bir yolunu ya. Değil mi? Teknoloji o kadar gelişir. Sulasınlar.
Ukrayna'daki bu oda kesinlikle beklentilerinizi karşılayacaktır.
Bin tonluk ayak yalamalık.
üç. Hiçbir ülkenin kabul etmediği bölge. Antarktika'daki gidip gelinmesi en zor olan yer tam olarak bu noktadır. Okyanusa en uzak olan bu nokta, yüz elli civarında bilim adamının görev
Hiçbir ülkenin kabul etmediği bölgeymiş orası. Hü, hü, hükeb.
yaptığı Güney Kutbu'ndaki araştırma istasyonuna da sekiz yüz yetmiş sekiz kilometre uzaklıktadır. İlk olarak bu yere bin dokuz yüz elli sekizde Sovyetler ulaştı. Bugün artık karlar altına gömülmüş olan tek şeyi Moskova'ya doğru bakan Lenin büstünü inşa etti. Bölge o kadar ölümcül ki dünyadaki hiçbir ülkenin hak talep etmediği bir toprak parçasıdır.
Niye hak talep etmiyorlar ki? Hükebe.
İnsanlar bu noktayı en son iki bin
Buna <laughs> dönüyorsun. Çok korkunç bir şey.
on birde ziyaret ettiği için kurtarılmak için yıllarca beklemek istemiyorsanız Güney Kutbu Araştırma İstasyonu'na doğru derhal yola çıkmalısınız.
Show you what it's really like in Antarctica is really like. We're gonna open the door right now. It's a little bit like opening up the door to another world. <laughs> Are you ready? <laughs>
Oğlum çok korkunç lan hakikaten. Şey filmi The Thing e, Antarktika'da geçiyor değil mi? O filmin en korkunç tarafı buydu biliyor musunuz? Korku yaratıktan falan daha fazla Antarktika'da olmasıydı diye hatırlıyorum. Ama o bile Antarktika'da mıydı? Kazak şey mi? The Antarktika'daydı değil mi? Evet. Çok korkunç.
dört. İnsanlık tarihi boyunca hiçbir insanın adım atmadığı topraklar.
Ben atarım lan.
Tırmanılması Everest'e tırmanılmasından çok daha zor olan dünyanın en yüksek onuncu noktası Annapurna adındaki Himalayalar üzerindeki bu zirveye bakalım.
Boş nasıl boş yaptım?
Aşırı dik olduğu için yaklaşık olarak sadece yüz doksan bir kişi bu zirveye sağ salim çıkmayı başarırken altmış bir kişi de çıkmaya çalışırken öldü.
Tamam reis sen at.
Bu da demek oluyor ki tırmanmaya çalışan her dört kişiden biri hayatını kaybetti.
Hani ayak basmışlar ama.
Fakat dünyada hala hiçbir insan tarafından ayak basılmamış noktalar da var.
Ha.
Muchu Chhish yedi bin dört yüz elli üç metre yüksekliğiyle dünya üzerinde tırmanılmamış en yüksek dağ zirvesidir. Pakistan'da bulunan bu dağın zirvesi o kadar zorlu ve dik ki sadece iki defa tırmanma girişimi var ve başarısızlıkla sonuçlandı. Öyle bir zirve ki tarih boyunca hiçbir insan bu noktada bulunmadı.
Ki orada demiş.
beş. Ve son olarak medeniyetten uzak yerlerin en korkuncu, dünya üzerinde bu şekilde görünen ve dünyadaki her şeyin neredeyse yarısını kaplayan Pasifik Okyanusu'nun ortasındaki Nemo noktasıdır.
Yapmayacağım Konya şakası bir daha.
Bilimsel adıyla erişilmezlik kutup noktası olarak bilinen bu nokta, en yakın karaya ve insana iki bin altı yüz seksen dokuz kilometre uzaklıkta.
Niye?
Bu en ıssız dünya noktasının yakınlarında ıssız bir ada bile yok. Ve burada sadece derinliği beş bin metreden fazla olan uçsuz bucaksız okyanus uzanıyor.
Sonuncusunun okyanusun ortası olması biraz şey olmuş ya.
Yanınızda tek bir insan veya kara parçası olmadan sadece geniş bir okyanusla kaplı bu uzaklıkta olsaydınız, bazı nakliye güzergahlarının veya kargo gemilerinin size yardım edebileceğini düşünüyor olabilirdiniz.
Bir üzücü oldu. Ama bu da çok korkunç.
Fakat ticaret güzergahlarının nasıl göründüğünü gösteren bu harita sizi orada dünyanın en yalnız insanı yapacaktır.
İmkansız.
Bu noktada yalnız başınıza bekliyor da dünyanın
Allah Allah. Siz <laughs> siz buradasınız chat. Kimse gelmiyor. Anasını avradını. İnanılmaz derecede korkunç değil mi?
en yalnız insanı yapacaktır. Bu noktada yalnız başınıza bekliyor olsaydınız, öylesine uzak, öylesine ıssız ki size en yakın insanlar aslında zaman zaman üzerinizdeki uzayda, dünya yörüngesinde gezinen Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotlar olurdu.
<laughs> Niye bana komik geldi? Isırmaz ya, bir şey yapmaz o.
Uzay istasyonu dünyanın yüzeyinden maksimum dört yüz on altı kilometre yükseklikteki yörüngede. Bu da en yakın ada olan Easter Adası'na ulaşmanız için gereken iki bin altı yüz seksen
Uzay istasyonuna gitmek daha mı kolay teknik olarak, öyle mi diyor?
dokuz kilometreden çok daha yakın.
Oyun istiyor oyun. Oyuncu oğlum o.
Ve zaten bu adadaki en hızlı kişinin size yardım edebilmesi en hızlı tekneyle bile on beş günden fazla bir süre alacaktır. Bulabileceğiniz en yakın yardım Türkiye haritasını baştan sona iki defa yüzdükten sonra sizi bekliyor olacak.
Dalga geçiyor.
Başarılar. Video hoşunuza gittiyse ve bunun gibi videoların
Banlananlar oraya gidiyor chat. Evet.